Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün bu ikisinden birisini açacağız. Hangisini açalım bilmiyorum ben de arkadaşlar. İkisinden birisini açacağız işte arkadaşlar. Bence bunu açalım. Babam göstermişti arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sanırım ben yapamadım.
Dur yardım edeyim sana. Şöyle bastırıyoruz. Bir dakika. Şurayı da şöyle bastırıyoruz. Açıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Arkadaşlar. Aa arkadaşlar işte LOL bir tane şöyle LOL ve standı çıktı. Bir de
Hepsini döksek mi acaba?
şöyle LOL bebek serisinden yapıştırmaları çıktı. Ama şu LOL bebek çok tatlı arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha var. Arkadaşlar en güzel yapıştırma gelmiş arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar şimdi bakalım başka nelermiş. Arkadaşlar bakın, burada bir tane güzel bir yapıştırma var. Çok tatlış. <laughs> Aa, arkadaşlar bir şöyle kartlarımız da var arkadaşlarımız. Böyle böleyim ben bölmeleri zaten. <laughs> Bunlar bölmeli arkadaşlar, biliyorsunuz ki. İlk LOL bebeğimiz bu arkadaşlar. Çok güzel ama. Sonraki LOL bebeğimiz bu. Sonraki LOL bebeğimiz bu arkadaşlar. Sonraki bebeğimiz bu arkadaşlar. Şimdi başka neler varmış? Şöyle bir tane LOL bebek listemiz var arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Şimdi başka bir şey var mı diye bakacağız. Ay arkadaşlar. Ne oldu ya arkadaşlar ya?
Arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlarım. Bunu da kutu olarak kullanabiliriz geri dönüşüm diye arkadaşlar. Böyle bir tane sakızımız var. Bir tane daha varmış. Şöyle iki tane. Bir tane de şöyle bir tane yapıştırmamız var. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlarım. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Eğlence bitmedi. Bitti mi? Bitmedi. <laughs> Mutlu kal, eğlence kal.